Son yılların son yılların en e, verimli e, ürünleri yetişiyor.
Edirne Köy Kalkınma ve Diğer Tarımsal Amaçlı Kooperatifler Birliği Başkanı Ahmet Erken, teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu yıl çeltik üretiminde verim artışı yaşanacağını belirtti.
Ki bu da teknolojinin teknolojininden kaynaklanan gerçekten üreticimiz üretmek için her türlü teknolojiyi kullanıyor. Ee, son iki yıldan beri de biliyorsunuz dronlarla e, ilaçlamalar, gübrelemeler olunca e, bilgisayar sisteminde de elektronik sistemde de olduğundan dolayı ürünlerimiz her tarafı eşit şekilde gübreleme yapılıyor ve eşit şekilde tohum atışları yapıldığından dolayı e, yabancı otların da tamamen temizlendiğini bölgelerde görüyoruz. Şu anda gerçekten çeltik ürünü e, iki bin yirmi üç yılı sonunda eğer hasat zamanı geldiğinde gerçekten büyük verim artışı olacağını da tahmin ediyoruz.
Drone'la ilaçlama yapmanın çeltik üretiminde büyük fark yarattığını dile getiren Erken, belki de son yılların en verimli ürünleri yetişiyor. Çeltik ürününde iki bin yirmi üç yılı sonunda büyük verim artışı olacağını tahmin ediyoruz dedi.
Temmuz ayı gerçekten bu yıl çok e, sıcaklar yoğun bir şekilde artıyor. Ama e, aşağıdan üretici örgütlerinden, kooperatiflerimizden aldığımız bilgilere göre e, havaların sıcak olması ve nehirin debisinin düşmesinden dolayı bir tedirginlik var. Ben de sahayı dün dolaştım. E, Altınyazı Karasaz Meriç Su Pompa İstasyonu, aynı zamanda Hamzadere e, su pompa istasyonlarına gidip buralarda birebir e, görüştüğümde zaten tedbirler alınmış durumda. Ama e, nehirde debinin düşmesinden dolayı bir tedirginlik yok. Bizim sıkıntımız e, havaların çok sıcak gitmesi ve bu dönemde de çeltiklerin e, kurutulmasıyla altmış kurutması denilen e, kurutma havalandırması yapılıyor. Onun için bütün gerekli bilgileri ve e, görüşmeleri yapıyoruz. Ama şu anda e, Meriç Nehri'nin debisi düşse de e, suyumuz var. E, İpsala'ya kadar şu anda e, herhangi bir sıkıntı olmadığı yönünde kooperatif başkanlarımızdan bölgedeki e, yetkililerden alıyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
E, tabii bu anlamda e, şu anda yirmi gün Ağustos'un onuna kadar eğer bu sıkıntıyı atlatırsak e, herhangi bir sorun olmayacağını e, ifade edebiliriz.